Buradaki çekilişte yaptım, yani çekilişte. Bu da hangi oyunları yapayım dediğim zaman bakın. Bu Blockman Go ve Minecraft demişsiniz. Bakın en çok Blockman Go, bakın şu anda görüyorsunuz en çok Blockman Go olduğu için bugün Blockman Go videosu çekiyoruz. İşte bu. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya tıkladık ve Blockman Go'muza gidiyoruz. Çok ses var arkadaşlar. Şimdi onun sesini kapatacağım. Ses. Evet, tamam. Bakın yaptım. Oyun sesi olsun bakın. Bugün Blockman Go'dayız. Bakın Blockman Go'da yeni güncelleme gelmiş. Bakın böyle. Oyun böyle bu arada. Bu Blockman Go'da arkadaş olmak istiyorsunuz benimle. Blockman Go'yu indirin. Her şeyi yapın. Sonra bana istek atın. Tamam mı arkadaşlar? Bana istek atın. Adım bakın burada gözüküyor. Boroluk 913. Minecraft'ta bilinmeyen şeyler yapmaya çalıştım ama olmadı. Şimdi arkadaşlar size hesabımı tanıtmak istiyorum. Bakın böyle petlerim var 3 tane. Bakın bu normalde yüksekten atlamaydı ama ben bunu değiştirdim. Setim var. Yünlerim yok arkadaşlar. Oyun oynayan varsa bana yani hediye falan göndersin. Sonra makasım yok. Burada kafalarım var. Bakın burada kafa var. Ondan sonra bakın burada böyle bir şeyimiz var. Sonra bakın altında yok. Elmasta var bakın. Full set neredeyse. Ama yapamadım. Sadece bunlar var. Sonra özelleştirme yerinde kılıç etkisi yok. Burada o Rose Arrow var etkisinde. Burada da şey, bir dakika, kişilikte bunun ikisi var. Ayak şeylerinden de hiçbir şey yok ama alacağım. Burada da hiçbir şey yok ama buradan da alacağım. Binek hiç alamam arkadaşlar. Çünkü onu istemiyorum.
Silah bölümüne geçtik. Kask yok herhalde. Makas yok. Kılıç. Kılıçta bu ikisi var arkadaşlar. Bir de şu. Burada bu. Burada 3 tane var arkadaşlar. Ama ben bu oyun, bu gölge savaşçısı bunun kılıcı. Burada haç ve şarjlı bıçak var. Ama biz hangisini kullanıyoruz? Şarjlı bıçakmış. Şimdi biz bunu değiştirelim. Şarjlı bıçak yapalım. Elmas yerinde de bunlar var. Yaya geçelim. Yayda bu var. Kazma yerinde bu var. Bu var. Burada da var arkadaşlar. Ben bu ama burada gözükmüyor. Çapada var. Da bir tane vardı ama onu gösteremem şimdi. Şimdi envanterimde olan şeyleri göstereyim. Bakın balta falan böyle eşyalarım var. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim yetenek. Bakın yetenekler böyle. Daha ilerisini yapamıyorum arkadaşlar. Böyle para yatırmadan. Bakın. Böyle. Moya'yı buradan aldım. Bakın burada da böyle diyor var. Bu can şeyi bu arada. VS atmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Şimdi bir kendimizi açalım çünkü ne zamandır Minecraft videosu çektiğim için şey olmadı. Hiçbir şeyden çekmedim. Yani şimdi Blockman Go'dan çekiyorum. Yani böyle mi gitse bilmiyorum. Size son bir kere de rün sandığını göstereceğim. Böyle şeyler var. Bakın böyle. Böyle şeylerim var. Peki buradan başka şeyleri falan değiştirebilirim. Abi her şey yiyor ya. Evet arkadaşlar. Mük. Böyle. Oyunda bir de aktivite yeri var artık yeni güncellemede. Bu da böyle sahil partisi var. Bunda kardeşime bu şey çıktı, blok çıktı. 21 dakikadır oynuyorum bu arada. Bu artık şarkılanma ses şeyi seçtim. Video adı neydi lan onun? Müzik eklemeyi düşünüyorum. Yani müzik ekleyince daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü mod vardı ya bir tane Bora Bora. Onu yaparken göstermiştim. Yani ses şeyini. Bundan başka bir sürü şey var arkadaşlar. Hemen bir maçımıza girelim. Burada VIP 2 var.
Vardı bir. Hemen buradan girelim. Şuraya da bakalım ne bize bir şey gelmiş mi? Yok gelmemiş. Bunu bitirmeyi çok istiyorum. Bu arada. Çok iyi ya. Hemen başlayalım. Ya bu ses niye böyle şey ya? Bu ses niye böyle? Burada siz duymuyor olabilirsiniz bu sesi ama çok baskılı geliyor. O yüzden ben bunu kapatıyorum. Ya bakın kapandı. Burada istek atmayı unutmayın bana. İstek atarsanız çok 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 sevinirim. Şimdi <sighs> alalım. Hangi yere gidelim? Siz söyleyin. Adam geçiyor. Lan vurun vurun! Adam geldi. Yatak kapılma. Niye? Şerefimi ödeyeceğim. Tabii güzeliyse. Kili ben alayım lütfen. Uy, kil bende mi? Yes. Bende olmasına rağmen çalıyor vallahi kil. Burada oyunda yatak var bakın. Yatağı gösteremiyorum ama bakın burada bir yatak oluyor. Başka yerlerde de olabiliyor. Burada yatak oluyor. O yatağı kırınca yani bakın yukarıda da görüyorsunuz zaten. O yatağı kırınca oyunu kazanmış gibi oluyorsunuz. O yatağı kırıp yani öldürüp şey yaparsanız oyunda ki düşmanları öldürürseniz onlar ne yapıyor lan bu? Onlar kazanamıyor, biz kazanıyoruz. Hayır bak rezil etmeyin beni, hayır. Canım az. Canım gitmiyor. Oyun kasıyor mu bu arada sizde? Pro oynuyorum ya.
Golden Apple. Sana paraşüt alalım. Abi bizim takıma... Lan aşağı attık kendine. Bu arada yeni güncelleme geliyor. Ama fark etmiyorum galiba. Çünkü bakın buna basılı tutunca hızlıca koyuyor bilgisayarlardaki gibi. Şerefsiz. Oh yes, the baby, that's very good. Bir dakika, ne diyorum lan ben? Şerefine. Oh! Abi dakika. Neyse, bir tane golden apple. Golden apple. Adam yanık yok. Bu sefer red ball. Selleme cehenneme. Bak abi. Buraya girdik mi çıkamıyorduk bu arada. Kör oldu bence. Bu arada oyunda şeylere gıcık oluyorum. Yeşillere. Çünkü kötü ya. Yani yeşil çıkınca üzülüyorum. Dediğim gibi yeşilleri hiç sevmiyorum. Çünkü hep güçlü çıkıyorlar. Hep inekli olanlar çıkıyor bu arada. Modda var. Bir sürü mod. Modda demiştim. Nereden benim bu kadar sakallık var? Ah. Bloğumuz yok sanki ama. Biz burada eğer bokumuzu kaybedeceğiz. Yanlış şey. Kankişkolar! Bloğu olan var mı? Ne konuşuyorsa. Adam var mı adam? Az önce ölüyordum ama. Ayıp bak. Daha geçmiyor. Ama öldürüyordum. İlk açtım. Şöyle.
Çocuğum. Çocuğum.
Sanki böyle yapamayacaklar gibi konuşuyorum.
Bu arada zümrüt yapıp set yapmak istiyorum. Onu söyleyeyim size, set yapacağım. Ses duydum ama ona baktım ben arkadaşlar. Ses geliyor. Bu arada oyun zor gibi görünüyor. Yani oyun, pardon tam tersi. Oyun size göre kolay gibi görünüyor ama oyun gerçekten zor. Yani farklı işleri var ama ben yapamıyorum. Özelliklerinden dolayı şunu kapatalım. Ayıp olmasın. Ne diyorlar? Koyamadım. Bu da arada bir düğmeler küçük olduğu için olmuyor. Düğmeler küçük olduğu için bakın. O yüzden yapamıyorum bazen. Tıklayamıyorum. Ama bakın buradan düğme boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu daha iyi oluyor bizim için. Oyuna ilk girdiyseniz ben size pro şeylerini göstereceğim bu arada. Butonlarını arkadaşlar bir dakika. Adam geldi. Arkadaşlar Boralo'nun filmi çıktı. Yani Boralo'nun kanalına da abone olmayı unutmayın. Boralo'yu çok seviyorum. Onu söyleyeyim size. Boralo'nun kanalına da abone olursanız size çok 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 çok. Bayağı iyi saldırıyor bu arada. Yenildik. Gerçekten. Bakın böyle şerefsizlere yenilmemeniz lazım. Onun için ölmemek istiyorsanız direkt tam gaz. Kendinizi aşağı atmayın. Ça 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 ça. Kapmış. Lan.
Blok. Oha. Arkadaşlar aşağı gidip öldüreyim mi? Lan. Hayat meselesi. Kardeş. Ha işte. O da şunu yek mi? Adamları öldürmeye çalışacaksınız orada. Haberiniz olsun. Oyunu size anlatmaya çalışıyorum ben. Yani abone olursanız çok sevinirim. Böyle Blockman Go videolarını seviyorsanız abone olun. Gördün mü? Zafer! Bakın. Zafer'i mük kazandık bu arada. Mük o. Yemin ederim mük o. Ben de yani arkaya bakın. Bir önünüze koyuyorsunuz bir tane blok. Sonra arkanızı dönüp çat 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 diye basıyorsunuz. Sonra aşağı düşüyor. Ondan sonra üstüne koyduğunuz bloklar onu tutuyor. Haberiniz olsun. Kaç dakika oldu bu arada? Görünmüyordu. 17 mi? Evet 17. Bu videomuz bu kadardır diyeceğim de bu girse olacak videomuz sonu. Ne olmuş? Bu videomuzda bu kadardı çocuklar. Görüşmek olacak. Bu videomuzda bu kadardı. Görüşürüz. Çok komik değil mi?